Evet, şimdi de tekrardan besmeleyi çekiyorum ve de İslam ilmi halindeki konumuza giriyorum değerli kardeşlerim. Geçen hafta Allah sevgisi ile ilgili bir nebze sizlerden paylaştım. Bugün de Allah korkusu ile ilgili biraz bahsetmek istiyorum. Tabii kul hem Allah'ı sevecek hem de Allah'tan korkacak. Her ikisi bir arada olacak. Yani sevgi ve korku yan yana olacak. Ama korku, Allah korkusu, yani haşa bir canavardan korkar gibi bir korku değildir. Yani esas itibariyle Allah korkusu bizi yaratan, yoktan var eden, her türlü nimeti bize bahşeden Rabbimize saygısızlık yapmama korkusu olmalı. Yani Rabbimiz bize her türlü nimeti vermiş, her türlü her şeyimiz ondan olmasına rağmen biz ona edepsizlik edersek, günaha dalarsak, onun yasaklarını çiğnersek, yani yasaklarını yapar, emirlerini tutmaz isek, yani saygısızlık yapmış oluruz. Hani teşbihte hata olmasın, hükümdarın her türlü ikramını, izzetini görüp de ona böyle edepsizce davranan kimse gibi oluruz sevgili kardeşlerim. Onun için biz Allah'tan korkarken aynı zamanda Allah'a sığınacağız. Öyle bir korku ki Allah'ım sana asi olmaktan sana sığınıyorum demeliyiz sevgili kardeşlerim. Allah bize şah damarımızdan daha yakındır. Estaizu billah ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Bunu ehli tasavvuf, ehli tarık insanlar bir manevi ders olarak, murakabe dersi olarak okurlar. Sürekli okurlar o dereceye gelmiş kişiler. Üstadlarının üstadları o derece geldiğini anlarsa bu ayeti okutturur. Evladım gece gündüz sen bu ayeti oku der. Ne kadar güzel değil mi? Ne demek hocam? Ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Kaf suresi 16. ayeti kerime. Yani Rabbimiz orada buyuruyor ki biz kulumuza şah damarından daha yakınız. Şah damarı dediğimiz nedir? Can damarı. Hani kurbanda hayvanı keserken görmüşsünüzdür.
Boğazını keserken bir damar var. Yani kan atar damar, toplar damar ama ne damar ise büyük bir damar. O damarı kestiğin zaman böyle kan oluk oluk akar ve o hayvan da artık hareketsiz hale gelir, ölür. Tıpkı işte o hayvanların biyolojik hali bizim insanların da aynı biyolojik haline benzer. Boynumuzda bir şah damar vardır. Yani beyne giden ve bütün vücudumuzu kan dolaşımını bağlı olan bir damar. İşte o damar kesildiği zaman insan ölür. İşte Rabbimiz o can damarından dahi bize daha yakın. Kalbimizin içindeki en ince detaylarının detayları, en incesinin incesine kadar Rabbimiz biliyor. Sen istediğin kadar kalbin köşelerinden bir şey düşün, Rabbim onu biliyor. Çünkü ayette geçiyor. İnnehu alimun bizatis sudur. Allah'tan korkmak nasıl olur değerli kardeşlerim? Allah'tan korkmak Kur'an-ı Kerim'de çok geçiyor. Yani 200 küsür, Allah-u Alem sayısını tam hatırlayamıyorum ama 200'den bayağı fazla muttakin, ittika, takva kelimeleri geçiyor Kur'an-ı Kerim'de. Yani benden korkun diyor Rabbimiz. Muttakileri övüyor. Vallahu veliyyül muttakin diyor değil mi bir ayette? Kur'an'da birkaç defa geçer. Allah muttakilerin dostudur diyor ya. Yani ben eğer sen benden korkarsan, bana sığınırsan ben senin dostun olurum diyor değerli kardeşlerim. Bundan daha güzel söz ne olabilir? Allah Celle Celaluhu koskocaman kainatın sahibi sana dostluk teklif ediyor. Sen de onu reddetme. Hocam tamam reddetmiyorum, nasıl dost olacağım? Diyorum ya, korkacaksın. Ama nasıl korkacağım hocam? Onu da söyle bari. Yani korkmak demek tam olarak anlayamıyorum diyorsan bunun cevabını İmam-ı Gazali rahmetullahi aleyh çok güzel veriyor. Hani hemen Bakara suresinin başında geçiyor ya, Estağfirullah. Elif, la, mim, zalikel kitabu la reybe fih, hudellil muttaqin. Rabbimiz orada açıklıyor zaten de bu kitapta şüphe yoktur. Bu kitap muttakiler için takva sahipleri için hidayettir diyor, kurtuluştur diyor. Ve ayette yine bu takva kelimesini, muttaki kelimesini Rabbimiz açıklıyor. Ne diyor? اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. O muttakiler ki gayba iman ederler, görünmeyene, yani Allah'a, meleklere, ahiret gününe iman ederler.
Namazı dosdoğru kılarlar, verdiğimiz rızıktan infak ederler. وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا اُنْزِلَ اِلَيْكَ وَمَا اُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. Ey Muhammed, sana ve senden öncekilere indirilenlere vahye iman ederler, ahireti görür gibi iman ederler diye Rabbimiz biz müttakileri vasıflarını anlatıyor. İmam-ı Gazali de işte rahmetullahi aleyh bu ayetlerin tefsirini yaparken çok güzel bir ifade kullanıyor. Diyor ki sevgili kardeşim, 7 azan ile Allah'tan kork diyor. 7 azan ile özellikle, yani diğer bütün azalarımızdan Allah'tan korkacağız da özellikle günah işlemeye en çok müsait olan fiilleri yapmaya uygun olan 7 tane aza var. Bunlar konusunda Allah'tan daha çok korkacağız ve dikkat edeceğiz. Bunlardan en başta geleni göz değerli kardeşlerim. Göz. Gözünle Allah'tan kork diyor. Ne demek? Yani harama bakma. O diyeceksin ki şimdi hocam işimiz gücümüz haram zaten. Sabah akşam hanımlar olarak zaten sabahtan akşama kadar o dizi senin, bu dizi benim, işte bir sürü evlenme programları, bilmem açan, kaçan, aldatan, bilmem şu bir sürü cıplak cıplak programlar. Bunlara bakıyor. Erkekler de işe gidiyorsa, emeklilerimiz hele işe gitmiyor. Sabah akşam televizyonun başında. İşe gidenler de akşam geliyor, daha çoluk çocuğa nasılsın evladım demeden eline kumandayı alıyor. Başlıyor o haber senin, bu haber benim. Gece 12'ye kadar televizyonun başında. İşte şu dizi, bu dizi. Sevgili kardeşlerim, işte orada harama bakarsan, haram şeyleri, Allah'ın yasakladığı cıplaklara bakarsan, kadın olsun, erkek olsun fark etmez, ne olur? İşte gözünü kirletiyorsun, Allah'tan korkmuyorsun. Rabbimiz bizi haramdan muhafaza eylesin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyor. Kadının bakışı zehirli ok fırlatan birisi gibidir diyor. Kalbine, senin kalbine öyle bir ok fırlatır ki o kalbini ifsada götürür. Tabii erkeğin bakışı da kadına öyle olur. Çünkü karşılıklı. Rabbimiz bizi her türlü haram bakışlardan muhafaza eylesin sevgili kardeşler. Evet, ikincisi Kulağımızla Allah'tan korkacağız. Yani bu kulaklar haram şeyler dinlemeyecek. Yani ne? Haram şeyler ne? Başta küfür sözler dinlemeyeceksin. Haşa ve kella, Allah'a inkar eden, yalanlayan, Allah'a küfreden insanlar var. Onların sözünü kesinlikle dinlemeyeceksin. Ondan sonra da günah olarak söylenen sözler var. Yalandır, gıybettir, dedikodudur, işte şudur, budur, boş çenelerdir. Bunlardan da Allah'a sığınacağız, dinlemeyeceğiz. Bu konuda şunu sorabilirsiniz. Ya hocam tamam sen dinleme diyorsun ama adam konuşuyor, ben ne yapacağım? Ben konuşmuyorum ama adam konuşuyor. Sevgili kardeşlerim, hemen şunu söyleyeyim acizane. 4 tane yapacağımız iş var. Birisi gıybet ediyorsa yapacağımız 4 tane iş var. Birincisi, derhal adamı durduracağız. Yani ya bizim günahımız bize yeter arkadaş, konuşma lütfen ya, dedikodu yapma diyeceğiz. Ama hocam öyle bir ortam var ki adama demek bize düşmez. Yani bulunduğumuz ortam itibariyle hiç uygun bir şey değil. Bir ortam oluyor, böyle bir ortamdayız. O zaman yapacağım ikinci bir iş var sevgili kardeşlerim. Hemen adamın o söyledi ya, tamam siz öyle söylüyorsunuz, adamın şöyle güzel bir huyu da var deyip o adamın savunucusu gibi adamın güzel bir huyunu söyleyeceksin. Gıybetten, günahından kurtulmak istiyorsak. Onu da yapamıyorsun. Adamı tam tanımıyorsun yani. İyi bir huyunu da bilmiyorsun. Üçüncüsü, hemen dua edeceksin. Sesli bir şekilde. Allah hepimize ve ona da iyilik versin diyeceğim. Yani en azından ortamı yumuşatıp dedikodunun çoğulmasına engelleyeceksin değerli kardeşler. Daha dördüncüsü de olmadı, olmadı. Hemen oradan bir şekilde ayrılacaksın. Aksi takdirde sen gıybet etmesen bile gıybet edeni böyle gözünü dike dike hiç tepki vermeden dinlersen, ha o gıybet etmiş, günah işlemiş, ha sen dinlemişsin, günah işlemişsin. Arada pek fark yok değerli kardeşler. Onun için gıybetten bu kulağımızı her türlü yalandan dolandan koruyacağız. Böylece Allah'tan korkmuş olacağız. Üçüncüsü, dil ile Allah'tan korkmak. Bu dil yalan söylemeyecek, küfür söylemeyecek, sövme sayma söylemeyecek, böyle laubali, hani toplum arasında derler ya, ya bu adamın da işi gücü hep belden aşağı konuşuyor, ahlaksız konuşuyor, hayasız, iffetsiz konuşuyor diyor ya. Bu sözlere kesinlikle Müslüman prim vermeyecek, kendisi konuşmayacak, konuşturmayacak, dinlemeyecek değerli kardeşlerim. Laubalik yok.
Ve üçüncüsünü söyledik. Dördüncüsü elimizle Allah'tan korkacağız. Yani elimizi harama uzatmayacağız. Haram rızık toplamayacağız. Haksız olarak bir şeyi elde etme peşine düşmeyeceğiz. O da haram sevgili kardeşlerim. Beşincisi ayaklarımız. Ayaklarımızla harama gitmeyeceğiz. Haram yollara gitmekten kendimizi koruyacağız. Bu ayaklar haram işlenen, günah işlenen meclislere giderse Allah'tan korkmamış oluruz. Bunu ben daha önce bir iki sohbetimde de söylemişimdir. Davud Aleyhisselam'ın çok meşhur bir sözü var. Çok gerçekten Davud Aleyhisselam'ın Allah'tan nasıl korktuğunu ve bizim de öyle olmamız gerektiğini en iyi anlatan bir hal. Davud Aleyhisselam hem aşık Mevla'ya hem de tir tir titreyen bir peygamber. Kendisi bir niyazında, bir duasında şöyle diyor. Ya Rabbi diyor, olur ya diyor bilmeden, yanılarak senin razı olmadığın, senin istemediğin hani isyan mahalline gidecek olursam beni koru, beni götürme. Hatta ben hala gitmeye devam edecek olursam ayaklarımı kır diyor. Beni oraya götürme ya Rabbi diyor. Ya. Evet, beşincisi demek ki ayaklarımızla Allah'tan korkacağız sevgili kardeşlerim. Altıncısı da midemizle Allah'tan korkacağız. Bu mideye haram lokma girdirmeyeceğiz. Bir tane bile haram lokma girdirmeyeceğiz. Yani bile bile kesinlikle haram lokma yemeyeceğiz. Ama bilmeden olursa Rabbimiz Gafurur Rahim affeder inşallah. Ama bile bile bir lokma haram ye, 40 gün onun sıkıntısını yaşarsın. Hatta 40 gün duanın kabul olmayacağına dair Efendimiz'den rivayetler var. Neden? Çünkü ilim adamları da tespit etmişler. Haram lokma da olsa, helal lokma da olsa bir insanın vücuduna girdikten sonra tamamen tamamen vücuttan yok olması için 40 gün geçiyor. Ondan dolayı o zerre, hücre olarak vücuduna haram girmişse sen haramla ibadet yapıyorsun demektir. Bu noktada da olur ya, Ya Rabbi ben bilmeden de yemiş olabilirim, beni affeyle diye her zaman da boynumuz bükük olacak, istiğfarda olacağız sevgili kardeşlerim. Ve gelelim en önemlisi yedincisine, en sona bıraktık.
Gerçek korku kalple olur. Allah'tan kalbimizle korkacağız. Bu kalp titreyecek. Allahu Teala'nın bizi her an gördüğünü, gözettiğini, işittiğini, haberdar olduğunu bilerek yaşayacağız. Yani en ufak bir günah bile olsa Rabbim beni görüyor. Bu günah küçük ama bunu yasaklayan Rabbim, Rabbimin emirleri diyerekten korkacağız, günaha düşmeyeceğiz sevgili kardeşlerim. Rabbül Alemin bizi böyle takva sahibi eylesin. Kısaca sayayım aklınızda kalsın diye hızlı bir şekilde. 7 hususta Allah'tan korkacağız diyor İmam-ı Gazali rahmetullahi aleyh. Birincisi gözümüzle, ikincisi kulağımızla, üçüncüsü ağzımızla, dördüncüsü elimizle, beşincisi ayağımızla, altıncısı midemizle, yedincisi de kalbimizle Allah'tan korkacağız sevgili kardeşlerim. Evet, yerde ve göklerde ona hiçbir şey saklı değildir. Çünkü ayette öyle buyuruyor. İnna Allah la yakfa aleyhi şey'un fil ardı ve la fis sema. Yerde ve gökte ona şüphesiz ki hiçbir şey gizli değildir diyor Ali İmran suresinde. Ve buna benzer çok ayet var Kur'an-ı Kerim'de. Hiç kimsenin göremeyeceği kapalı ve tenha yerlerde yaptıklarımızı görür, söylediklerimizi işitir, hatta içimizden geçenleri bilir. Bir gün yaptıklarımızdan bizi sorguya çekeceğini biz hiç unutmayacağız. İyi iş yapanları ödüllendireceğini, kötülük işleyenleri ise cezalandıracağını hiç unutmayacağız. Şu ayeti hepiniz bilirsiniz değil mi? Zilzal suresinde فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Kim zerre miktarı hayır işlemişse karşılığını görecektir. Kim zerre miktarı şer işlemişse karşılığını görecektir diyor hesap gününde. Öyleyse biz hep iyilik yapmaya, hep de kötülüklerden kaçmaya çalışacağız sevgili kardeşlerim. Onun katında dünyada yaptıklarımızın hesabını verirken hiçbir şeyi gizlememiz mümkün olmayacaktır. Allah'a böyle inanan kimse elbette ondan korkar ve ona derin bir saygı duyar. Allah'tan korkmak demek, onun emirlerine uyup yasaklarından sakınmak demektir. Ben Allah'tan korkuyorum canım diyerek sadece söz olarak takva sahibi olunmaz değerli kardeşler. Yani bir Allah'ın yasağı karşına geldiğinde sen titriyorsan, ha sen Allah'tan korkuyorsun. Ama ya ne yapalım günümüzün işte mecburum ya, ben bunu yapmaya mecburum diyor adam ya. Ya etme eyleme kardeşim, şu krediyi çekme. Haram, faiz o.
Diyor ya tamam doğru söylüyorsun da hocam diyor, ben diyor ne yapayım diyor ya işte açıkta mı kalacağım diyor adam. Ya kardeşim kirada oturabilirsin. Allah hiç kimseye niçin kirada oturdun diye sormaz. Ama niye faiz aldın diye sorar. Bunu düşünmek lazım sevgili kardeşlerim. Sadece bunu örnek olsun diye söylüyorum. Yani ondan sonra da caminin birinci köşesini, birinci safını bırakmıyor. Bir numaralı safta duruyor adam, faizci. 3-4 tane bankadan kredi çekmiş. Allah! Bu nasıl takva sahibi? Ya da başka bir örnek vereyim. Adam düğün dernek kuruyor. Adam birinci safta cami cemaati diyorsun ya. Davet etti. Beni de gideyim diyorum. Aa, gidiyorsun ki o her türlü işlet var. İçkiydi, kadın oynatmaydı, çalgı, çengi, kadın erkek birbirine karışmış bir düğün. Daha girmeden kapıdan aman aman ha diyorum. Çekip gidiyorum. Ya ben seni takva sahibi, Allah'tan korkan biri biliyordum. Bu ne hal? Ne yapayım hocam, çocuklar getirdi diyor bir de. Hemen kaçamak yollar da var. İyi öyleyse o çocuğu yetiştiren kim? Demek ki haram lokma yedirmişsin o çocuğa. Demek ki gerekli terbiyesini, eğitimini vermemişsin, umursamamışsın. Sen Allah'tan korkmamışsın zamanında. İşte başına da bu bela geldi. Sevgili kardeşlerim, evet derdimiz çok. O tarafa fazla geçmeden sözlerimi toparlayayım. Çünkü vakit doldu. Evet. Allah korkusu dünya ve ahiret mutluluğunun temelidir. Allah'tan korkan ölçülü hareket eder. Her işinde dürüst olmaya ve herkese iyi davranmaya çalışır. Günah işlememeye ve herkesle iyi ilişkiler içinde olmaya çaba harcar. Yalnız insanlara değil, tüm canlılara merhamet eder. Çünkü yaptığı her işi Allah'ın gördüğünü ve bir gün bunların kendisine sorulacağını bilir. Allah korkusu insanı Allah'a yakınlaştırır. Onun rızasını kazanmasına ve cennetine girmesine vesile olur. Kur'an-ı Kerim'de şu ayeti kerimeyi de söyleyeyim, bitireyim. Bu ayeti kerime sadece örnek olarak okuyacağım ama bunun gibi onlarca ayet var. Naziat suresi 40-41. ayet. Hemen Amme yetesâelûn'den sonraki sure. Son ayeti. Estağfirullah. Ve emmâ men khâfe megâme rabbihi ve nehen nefse anil hevâ fe innel cennete hiyel me'vâ. Rabbinin makamından korkan ve nefsini kötü arzulardan uzaklaştıran için ise şüphesiz cennet yegane barınaktır. Rabbimiz bizi muttaki olarak cenneti hak eden, hatta cemalullah'a eren bahtiyar kullarından eylesin. Amin. Taha ve Yasin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Geceniz mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.